Sayın meclis üyelerimiz, bir konuyu açıklığa kavuşturmak istiyorum. Günlerdir Trabzon'un gündemini meşgul eden kayyum meselesiyle alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Tabii bu konuşmayı yaparken kimseyi kırmak, siyaset yapmak niyetinde asla olmadığımı ifade etmek istiyorum. Trabzon'a bakanlarımızın gelişinden gidişine kadar tüm programlarına eşlik ettim. Tabii Abdülkadir Bakanımız da, Adil Karaismailoğlu Bakanımız da Trabzon'a geldi, çeşitli temaslarda bulundu ve havaalanındaki uğurlamaya kadar bizzat yanlarındaydım. Şimdi bu kayyum meselesine gelecek olursak, kayyum hangi şartlarda belediyelere atanır? Bunun İçişleri Bakanlığı Yerel Yönetimler Kanun maddesinde hükmü açıktır. Çok uzatmadan gidiyorum. İki türlü suçu var. Biri meclis, belediye meclisinin içinden seçilir. O da yolsuzluğa, ihaleye, yönetememe gibi durumlarda belediye meclisinden seçilir. Diğer bir konuda kayyum dışarıdan, valilerden, kaymakamlardan atanır. Onun da suçu bellidir. Terörle, iltimaslı, iltişaklı, yardım, yataklık gibi suçlardan o belediyelere kayyum atanır. Şimdi bizim Trabzon'umuzun kumaşına ikisi de uymaz. Trabzon gibi aziz bir şehirde bırakın teröristin tesini, terör sevici partilerin teşkilatlanamadığı, il, ilçe örgütleri açamadığı kadim şehirlerden biridir Trabzon. Ben Trabzonlu olmaktan ve benim gibi sizler de buradaki tüm mesleğlerim Trabzonlu olmaktan gurur duyar. Şimdi havaalanı meselesine tekrar geri dönersek, ya bırakın Ortahisar'a kayyum meselesini de kayyum atanan belediyelerin sohbeti dahi yapılmadı. Şimdi ben buradan soruyorum. Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Kaya'ya. Bu talihsiz açıklamalarınızla hem CHP'ye oy vermiş seçmenleri üzdünüz hem de AK Partili seçmenleri üzdünüz. Ya çıkın kamuoyundan özür dileyin ya da o vicdanlı AK Partili'yi açıklayın. AK Partili teşkilatları, AK Parti teşkilatlarını zan altında bırakmanıza müsaade etmeyiz. Ya iddianızı doğrulayın, ispat edin ya da bu iddianızı düzeltin diyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.